Hadi Zahide hadi yardım et bana, bak böyle.
Selo bak. Selo bak, Hidayet Ana'ya biz ne diyeceğiz? Bir şey konuşmadan böyle ayıp değil mi toplanıp gitmek? Hem nereye gideriz?
Yola bir çıkalım, Allah kerim.
Amcama çok mu kızdın baba? Eve mi gidiyoruz?
Yok oğlum, eve gitmiyoruz. Babam başka bir yerde iş buldu.
Hı hı.
O yüzden başka bir yere gidiyoruz. Hem senin evin, annenle babanın yanı, anlaştık.
Hı hı.
Hadi bir öpücük ver bakalım. Oh, bir de buradan. Hadi oyuncaklarını topla.
Selo. Oğlum ne bu valizler, hayırdır?
Ana biz müsaadenle gidiyoruz.
Selo, canımı sıkma, koy o valizleri yerine.
Ana Adana'dan bir arkadaşımı aradım. Adana'ya gidiyoruz biz. Artık ekmeğimizi orada kovalayacağız. Burada da kimsenin huzurunu kaçırmayız.
Oğlum, kimse dediğim benim. Ben senin ananım. Bırak o valizi dedim sana.
Ana Allah aşkına.
Oğlum, bırak. Kızım al çocuğu gir odaya.
Ana Allah aşkına.
Bırak oğlum. Zahide kime dedim?
Ya anne zorlaşma.
Bırak oğlum.
Anne.
Oğlum bırak şu valizi dedim sana. Geç şöyle bırak. Sen ananı bırakıp nereye gidiyorsun oğlum? Senin gözyaşına İsmet'i kurban ederim ben. O da bizim için didiniyor kuzum. Bu evin babası sayılır oğlum. Ne olmuş bağırmışsa?
Değil ana değil ya. Ben onun gözünde uğursuzun tekiyim. Hep öyleydim. Bebekten sizin yanınıza geldiğimden beri öyleydim. Hala da öyleyim işte. Uğursuz. Hayırsız. Kimin tohumu olduğu belli olmayan yetimin tekiyim. Böyleyim işte.
Kuzum, kuzum gel. Gel şöyle bir geç otur. Gel kuzum. Gel kurban olsun anan. Geç şöyle otur gel.
Yetim ne demek anne?
Anası babası olmayana denir oğlum.
Benim annem de var, babam da var. Ben yetim olmayacağım değil mi anne?
O nasıl söz Allah korusun. Olmayacaksın oğlum tabii.
Hacı Mustafa seni kucağında getirdiğinde, bak bu bize Allah'ın emaneti dediydi. Ben ölene kadar da sen bana emanetsin. O zelzele senden ananı, babanı, kardeşini aldı. Ama beni verdi. Zaza'yı verdi. Sana ölene kadar babalık eden Hacı Mustafa'yı verdi. Benim güzel gözlü kuzum. Sil o gözyaşını, sil kuzum. Git oğluna sarıl, karına sarıl. Allah'ın sana verdiklerine şükret kuzum.
Hayat beni oradan oraya savurmuş be ana. Benim canımı yakan tek şey var. Oğluma bir şey verememek. Bugün bana bir şey olsun.
Sus. O nasıl laf öyle? Umut'un anasına da babasına da hiçbir şey olmayacak. Hem ben hanginizi dışarıda kodumda Umut'u bırakayım? Siz hepiniz benim can parçamsınız. Bir daha böyle konuşma kuzum.
Anam benim. Anneciğim.
Kuzum. Oğlum.